Dört işlem yeteneğiyle karşınızdayız. Bakalım buradaki maddelerde neler yazılmış. Aynı işaretli iki sayı toplanırken sayıların işaretsiz halleri toplanır ve bulunan sonucun soluna da sayıların işareti yazılır. Arkadaşlar aynı işaretli sayıları diyor kullanırken şunu diyor yapacaksın. Mesela beş ile dördü toplayalım. Bunlar gördüğün gibi ikisi de pozitif sayılar. Dolayısıyla bunları topladığımda ne kadar gelecek? dokuz. Nasıl yapacağız bunu? E beş ile dördü topladım dokuz. E işaretlerin ikisi de artıydı. Tabii artıyı kullanmıyoruz. Ama eksi üç ile eksi dördü diyor toplarken üç ile diyor dördü topla. Buraya yediyi yaz. İkisinin de aynı işaret olduğundan dolayı o işareti diyor soluna diyor bırak. Eksi yedi oldu. Peki. Geldim ikinci maddeye. Ters işaretli iki sayı toplanırken büyük sayıdan küçük sayı çıkarılır ve büyük sayının işareti sonucun soluna yazılır. Bakalım ne demek istemiş. Diyor ki ters işaretli olsun. Yani birisi diyor artılı olsun, birisi diyor eksili olsun. Şimdi eksi üç ile dokuzu toplarken ne yapacakmışız? Büyükten küçüğü çıkartacakmışız. dokuzdan üçü çıkartıyorum. altı. Peki büyük olan hangisi? Tabii ki dokuz. Onun işaretini koyacağız. Artıyı genelde kullanmıyoruz. Artı altı diye yazmayız. Peki bir de şuna bakalım. Eksi yedi ile artı ikiyi toplayalım. Şimdi arkadaşlar yedi malum ikiden büyük. Bu durumda yediden ikiyi çıkartacağım. beş. Peki hangisi büyüktü? yedi büyüktü. İşareti ne? Eksi. Dolayısıyla buranın karşılığı eksi beş olacak. Peki. Geldim üçüncü maddeye. Aynı işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü pozitiftir diyor. Şimdi aynı işaretli iki sayının çarpımı ve bölümü. E çarpalım. Mesela eksi iki ile eksi üçü bir çarpalım. Aynı işaretli bunlar? Evet aynı işaretler. Dolayısıyla sonuç ne olacakmış arkadaş? Pozitif. iki ile de üçü çarparsam karşılığı altı oldu. Ya da sen eksi on ikiyi eksi dörde bölmek istersen. on ikiyi dörde böldüm üç. Aynı işaretli sayıları böldüğümüzden dolayı sonuç pozitif olacak. Dolayısıyla artı üç olacaktır. Ve geldim dördüncü maddeye. Dördüncü maddede diyor ki ters işaretli iki sayının çarpımı veya bölümü negatiftir. Yani eksi dört ile artı beşi diyor çarparsan bu durumda diyor karşılığı diyor ne olacak güzel kardeşim? E, eksi olacak. dört ile de beşi çarptığımda karşılığı ne gelecektir? Eksi yirmi. Peki ya diyor artı beş ile eksi ikiyi çarparsan. Artı beş ile eksi ikiyi çarparsan burası eksi olur. Çünkü zıt işaretliler. beş ile ikinin çarpımından on gelecektir. Pekala.
Bir de bölmesine bakalım. Eksi onu gidelim artı ikiye bölelim. E zıt işaretliler bir kere eksi gelecek. onu ikiye bölümde karşılığı ne gelecek arkadaşlar? Buradan da beş bulacağız, yani eksi beş çıkacak. Peki aman dikkat kısmında bakalım ne var? Toplama ve çıkarma işlemlerinde sayılar kendi aralarında yer değiştirebilir. Ancak işaretlerini de beraber yer değiştirmeyi unutmamalısın. Örneğin altı eksi bir ifadesi eksi bir artı altı olarak yazabilir. Gördüğün gibi altının önünde görünmeyen bir artı var. Bu tarafa doğru atarken bak artısıyla beraber geçmiş. Eksi bir, e birin önünde eksi var, o da bu tarafa geçmiş. Dolayısıyla yer değiştirme durumumuz serbest, buna dikkat edelim. Örneğimizde üç eksi beş artı dört eksi on işleminin sonucunu bulalım demişler. Şimdi arkadaşlar burada dikkate almam gereken şeyin şu olduğunu düşünüyorum. Öncelikle pozitif olanlar, yani üç ile dört. Bunları kendi aralarına toplayalım. üç dört tane yapacak yedi. Sonra da eksi beş eksi on işlemine bakalım. Şimdi eksi beş eksi on işlemini hatırlarsın. Nereden? E aynı işaretliyse güzel kardeşim beş ile onu toplarız on beş. Dolayısıyla buradan da karşılığı mis gibi ne gelmiş olacak? Eksi on beş. E sonra? Sonrası kolay. yediden on beş çıkartacağım. Güzel kardeşim yediden on beşi çıkartırsam. E şimdi burada on beş büyük olan ya, ondan dolayı bir kere kesinlikle ifade eksi olacak. E on beşten de yediyi çıkarttığımda sekiz. Dolayısıyla sonucumuz eksi sekiz olacaktır. Örneğimizde eksi iki çarpı eksi dört çarpı artı yedi çarpı eksi bir işleminin sonucunu bulalım demişler. Haydi bulalım. Arkadaşlar şurada eksi iki ile eksi dördü çarparken neyi düşünmem lazım? Aynı işaretli bunlar. Aynı işaretli olduklarından dolayı çarpımları artı gelmeli. iki ile de dördü çarptığımda karşılığı sekiz olacak. Şu ikisini de çarpalım arkadaşım. Artı yedi ile eksi biri çarparsam buradan ne gelmiş olacak? Bir kere eksi. Sebep? E bunlar zıt işaretli. Dolayısıyla yedi ile de biri çarptığımda ne geldi? Eksi yedi. Şimdi bunu muhafaza içerisine aldım. sekiz ile eksi yediyi çarpacağım. sekiz ile eksi yediyi çarparken neyi düşüneceğim? Bunlar zıt işaretler. Dolayısıyla zıt işaretli olduğundan dolayı eksi gelecek. sekiz ile de yedinin çarpımından elli altı. Dolayısıyla sonucumuz eksi elli altı olacaktır. Örneğimizde dokuz eksi eksi iki artı eksi üç işleminin sonucunu bulalım demişler. Arkadaşlar öncelikli olarak şuraya bir bakalım. Şimdi buradaki eksi eksi bizi nereye götürecek? Artıya. Çünkü burada görünmeyen aslında bir çarpma var. Eksi ile eksiyi çarptığımda buradan artı gelecek. Yani bu ifadenin karşılığı dokuz artı iki olacak. E dokuz artı ikinin karşılığı da buradan ne geldi? on bir. Peki artı eksi üçümüz var. Biz ne dedik arkadaş zıt işaretli sayıları toplarken? Öncelikle büyükten küçüğü çıkart. on birden üçü çıkarttım. Ne geldi? sekiz. Peki kimin işaretini alacak? Tabii ki büyük olanın. O halde buradan da karşılığı artı sekiz olacaktır.
Aritmetik işlemlerin yer aldığı bir oyunda oklar ve çemberlerden oluşmuş şekiller kullanılıyor. Her şekilde okun yanında bulunan işlem uygulanıp elde edilen sonuç okla gösterilen çemberin içerisine yazılıyor. Buna göre x kaçtır denilmiş. Şimdi arkadaşlar denilen şey şu. beş eksi sekiz işlemini yap diyor. beş eksi sekiz. E nasıl yapacağız hocam bunu? E şöyle büyükten küçüğü çıkartacağız. sekizden beş çıkartıyorum üç. Büyüğün işaretini vereceğiz. Malum büyük olan sekiz işaretine kardeşim eksi. O halde buranın karşılığını buldum eksi üç. Şimdi eksi üç ile ikiyi çarpmam isteniyor. Eksi üç çarpı iki. Bunlar nasıl sayılar? Zıt. O halde zıt işaretli olduğundan dolayı eksi gelecek. üç ile ikiyi çarptığımda buradan karşılığı altı oldu. Burasını eksi altı bulduk. Şimdi eksi altıyı üçe bölmem istenmiş. Bunlar zıt işaretliler. O halde eksi gelecek. altıyı üçe böldüğümde karşılığı iki. Burasında eksi iki buldum. Son olarak eksi iki ile artı ikinin toplanmasını istenmiş. Güzel kardeşim eksi iki artı iki birbirlerini topladığında nötrler dolayısıyla karşılığı sıfır olur. Doğru cevap C seçeneğidir. Evet, bir iki üç öncülleri verilmiş arkadaşlar. Soru şöyle. İfadelerindeki boş kutuların içine toplama, çıkarma, çarpma sembollerini hangi sırayla yerleştirirsek üç işlemin sonucu da aynı sayıya eşit olur denmiş. Şimdi arkadaşlar burada tek tek seçenekleri deneyebilirim. Fakat eksi iki ile eksi beş, eksi üç ile eksi bir, on ile eksi yedi bir işleme tabi tutulduklarında e, eşit çıkmasını istiyor. Şimdi ben matematik öğretmeni kafasıyla hemen bunu tak diye yapıştırırım. Diyeceksin ki ama hocam ben onu göremiyorum sınıfta falan. Yani o zaman seçenek deneyeceğiz be kardeşim. İlk A seçeneğimizi alalım. Şimdi şurasına eksi demiş. Buraya çarpı demiş, buraya artı demiş. Peki eksi iki eksi eksi beş işlemini bir gerçekleştirelim. Eksi iki eksi eksi arada hani görünmeyen bir çarpma vardı. Artı beş. Dolayısıyla beşten ikiyi çıkarttım. üç. Büyük olanın işareti artı olduğundan dolayı buranın karşılığı üç. Hadi inşallah diğerlerinden de üç gelsin. Eksi üç çarpı eksi bir. Bunlar nasıl işaretli kardeşim? Aynı. O halde sonuç artı olacak. üçte de bir çarptım. Oh, bu da üç geldi. Eğer finalde de üç gelirse A seçeneğimiz doğru olacak ve bu bizim şanslı günümüz olacak. Çünkü seçenekli sorularda doğru cevabı A'da bulmak gerçekten hoş bir şey. on artı eksi yedi. ondan yedi çıkarttım. üç. Büyük olanın işareti pozitif on. Dolayısıyla üç. Hepsinin sonucu eşit çıktı. Doğru cevap A seçeneğidir. Sorumuzda altmış dört eksi yirmi üç eksi on iki artı on bir eksi on üç artı beş. İşlemin sonucu kaçtır demiş. Arkadaşlar ben genelde bu tarz sorularda şunu yapıyorum. Önce şu pozitifleri bir belirliyorum. Bunları bir topluyorum. Arkadaşım altmış dört, on bir daha yetmiş beş. beş daha oldu sana seksen. Sonra eksi diyorum, negatifleri topluyorum. yirmi üç, on iki ve on üç. yirmi üç, on iki daha otuz beş. on üç daha kırk sekiz. seksenden kırk sekiz çıkartıldığında karşılığı otuz iki gelecektir. Doğru cevap E seçeneği.
on iki eksi on beş eksi yedi eksi on. Arkadaşlar öncelikli olarak malum parantez içinden başlamak lazım. Parantez içerisinde şu ifadeye bakarsam on ikiden on beş çıkartmam isteniyor. E on ikiden on beş çıkartırken neye dikkat edeceğiz? Büyükten küçüğü çıkartacağız. Yani on beşten on ikiye burası üç gelecek. İşaret olarak malum on beşin önündeki eksiği alacağız. Çünkü on beş on ikiden büyük. Sonra geldim buraya. yediden on çıkartacağım. Galiba aynı durum var. Dolayısıyla ondan yediyi çıkarttım. üç ama büyük olan kim? on. Dolayısıyla buradan da eksi üç geldi. Sonra geri kalan işaretlerimizi tamamladık kullanmadığımız. E şimdi ne yapacağız güzel kardeşim? Şimdi şuradaki hatırlarsan bir çarpmamız vardı. Dolayısıyla onu devreye sokacağız. Bu durumda eksi eksi artı getirecek. Yani şurası artı üç oldu. Peki eksi üç artı üç birbirlerini nötrlerler. Dolayısıyla karşılığı sıfırdır. Doğru cevap B seçeneğidir. bir bölü iki eksi bir bölü üç, bir bölü iki eksi bir bölü üç, bir bölü iki eksi bir bölü üç şeklinde giden altmış tane terimli bir işlemimiz var ve bu işlemin sonucu sorulmuş. Şimdi güzel kardeşim, burada yani matematik tabii böyle çok farklı çözümler üretebileceğim bir yer. Örnek veriyorum. Mesela şöyle bir şey diyebilirsin. He hocam bir bölü iki, bir bölü üç, bir bölü iki, bir bölü üç. Burada otuz tane bir bölü iki var. Önce onu hesap edeyim. Sonra otuz tane bir bölü üç var. Onu hesap edeyim. Sonrasında da bunları toplayıp çıkartırım verilen işleme göre diyebilirsin. Bu yollardan bir tanesi. Diğeri ise şimdi uygulayacağım yöntem. Burada da şunu yapmayı düşünüyorum. Dikkat ederseniz bu ifade sürekli bir bölü iki eksi bir bölü üç, bir bölü iki eksi bir bölü üç diye gitmiş. Peki burada kaç tane bu şekilde kutuladığım ifadeden var? Diyeceksin ki hocam toplamda altmış tane terim olduğuna göre, sen de bunları ikişerli ikişerli grupladığına göre altmış bölü ikiden otuz tane bu şekilde kutu içerisine aldığın işlem var. Peki o kutu içerisine aldığım işlemi merak ettim. bir bölü iki eksi bir bölü üç işlemini bir gerçekleştirelim. Payda eşitliyorum üç ve iki ile. üç ile genişlettiğimde üç bölü altı, iki ile genişlettiğimde iki bölü altı, üç bölü altıdan iki bölü altı çıktı. Dolayısıyla karşılığı ne geldi? bir bölü altı. Kaç tane vardı güzel kardeşim bundan? otuz tane vardı. otuz çarpı bir bölü altı. otuz altı sadeleştirilirse buradan da karşılığı ne gelecek? beş gelecek ve doğru cevabımızın A seçeneği olduğunu göreceğiz. Fakat ya hocam ilkinde bir şey söylemiştin, onu da çözsen. Çözeyim kardeşim. İkinci çözüm. Diyor ki bir bölü ikiden kaç tane var? otuz tane bir bölü iki var. otuz ile ikiyi sadeleştirdim. Bunların karşılığı on beş. Peki kaç tane eksi bir bölü üç var? E ondan da otuz tane var. Bu durumda otuz üçü sadeleştirdim on. Eksi bir ile onu çarptığımda eksi on geldi. Şimdi bunları toplamam lazım. on beş artı eksi on ifadesinden karşılığı beş gelecek. Bu da alternatif bir çözüm.
A eksi iki b eksi oh köşeli parantez üç a eksi dört b eksi bir parantez daha eksi iki a eksi b filan. Arkadaşlar ifadenin en sade hali aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi çikifontiler buradaki hikaye şu. En içteki parantezden başlıyoruz. Yani şuradan. Önce bu eksiği şöyle ikisine birden ne yapalım güzel kardeşim, bir dağıtalım. Şimdi ricam şu. İfadenin şu kısmını aynen yazıyorum. A eksi iki b eksi köşeli parantez üç a eksi dört b ve geldik eksiği dağıtma kısmına. Eksi ile eksiği çarptırdığımda buradan artı iki a. Eksi ile eksiği çarptırdığımda buradan artı b ve köşeli parantezin içerisini bir halledelim. Şurasını aynen yazayım. A eksi iki b eksi. Şimdi arkadaş üç a'da iki a toplarsan beş a. Şimdi buraya dikkat. Eksi dört b artı b ifadesi. Bunu ben kenara almak istiyorum. Herkes orada daha detay bir görsün. Eksi dört b artı b. Biz zıt işaretli toplamalarda ne yapıyorduk? dört b'den b'yi çıkartalım. üç b. Kimin işaretini vereceğiz? Tabii ki dört b'nin dört b daha büyük olduğunu anladık. Tamam, burası da eksi üç b olmuş. Şimdi beş a'dan üç b'yi çıkartamam biliyorsun. Küçüklüğünden beri kullanılan bir cümle var. Elma ile armut birbirlerine ne yapmazlar kardeşim? Toplanmazlar. Şimdi eksiği köşeli paranteze dağıtıyorum. A eksi iki b eksi beş a artı üç b. Peki geldik şimdi buraya. A eksi beş a var. Bunu da yan tarafta bir görmeni istiyorum. A eksi beş a. Yine zıt işaretli bunlar. beş a'dan a'yı çıkarttım. dört a. Kimin işareti büyük? beşin, dolayısıyla eksi dört a oldu. Şu ikisinin karşılığı. Burada ise eksi iki b artı üç b var. Bunu da bir görelim burada. Büyük olan üç b'den küçük olan iki b'yi çıkarttığımda b gelecek. İşareti büyük olan ikini alacağız. üç b'nin işareti altı olduğun, artı olduğundan dolayı buranın karşılığı b oldu. Eksi dört a artı b. Ama biz biliyoruz ki eğer bunu seçeneklerde göremezsek, ki şu an göremiyoruz, bu eksi dört a ile b işaretleriyle beraber yer değiştirebilir. Dikkat et, artı b ön tarafa attım. Eksi dört a da ikinci tarafa geldi. Dolayısıyla eksi dört a artı b ile b eksi dört a birbirlerine eşit olduğundan dolayı doğru cevabımız A seçeneği olacaktır. Geldik işlem önceliğine. Matematiksel işlemlerde toplama, çıkarma, çarpma ve bölme işlemleri bir arada verilmişse işlem önceliği devreye girer. Öyle kafanıza göre takılıp canınız istediği sırayla işlem ne yapamazsın kardeşim? Yapamazsın. Bir işlemde ilk önce parantez varsa parantez içindeki işlemler yapılır. Neymiş? Önce parantez içi. Sonra üs alma. Sonra çarpma veya bölme. En sonda toplamayla çıkarmayla final. Örneğimizde parantez içerisinde on beş eksi iki çarpı üç eksi parantez içerisinde altı bölü üç artı iki var. Şimdi arkadaşlar önce parantez içi demiştik işlem önceliğinde. Ama şimdi on beşten ikiyi mi çıkartayım yoksa iki ile üçü mü çarpayım? Arkadaşlar çarpmanın önceliği daha fazla. O halde iki ile üçü çarptığımda altı. Yani bizim parantez içindeki işlemimiz on beş eksi altı eksi E, geldim buraya. İkinci parantez. altıyı üçe mi böleceğim? üç ile ikiyi mi toplayacağım? Arkadaşlar öncelikle kimdeydi? Bölmede. O halde altıyı üçe böldüğümde iki artı iki geldi. Şimdi on beşten altıyı çıkarttığımda burası dokuz. iki ile ikiyi topladığımda burası dört. dokuzdan da dördü çıkarttığımda mis gibi beşi bulmuş oluyorsun. X eşittir üç ve y eşittir eksi iki olmak üzere iki x eksi üç y bölü x artı iki işlemi sonuçlandıralım denmiş. Arkadaşlar haydi bakalım sonuçlandıralım. Şimdi diyor ki x yerine diyor üç yaz. Peki iki çarpı üç eksi üç çarpı y yerine ne yazıyor? Eksi iki. Bölü x yerine diyor üç yaz. Peki artı iki çarpı y yerine de eksi iki yaz. Şimdi gelelim işlemimizi neticelendirmeye. Arkadaşlar çarpma biliyorsunuz toplamı çıkartmadan öncelikli sırada. O zaman iki ile üçü bir çarpalım. altı. Şurada da üç ile eksi ikiyi çarpacağım. üç ile eksi ikiyi çarptığında zıt işaretli olduklarından dolayı eksi altı gelecek. Bölü. Alttaki işleme geçiyorum. üç. iki ile eksi ikiyi çarpıyorum. Onlar da zıt işaretliler. Dolayısıyla iki ile eksi ikinin çarpımı buradan eksi dört getirecek. Parantezin önündeki çarpmayı hatırlarsın. Eksi ile eksi buradan artı getirecek. Yani altı artı altı oldu orası. üç artı eksi dört. Kardeşim kim büyük? dört. dörtten üç çıkarttım ne geldi? bir. Peki işaret? Tabii ki dördün işareti. Yani eksi gelecek. Bu durumda üst taraf on iki yaptı. Alt taraf eksi bir yaptı. on ikiyi eksi bire böldüğünde karşılığı ne geldi? Eksi on iki geldi. Vallahi duyan gelmiş arkadaşlar. on iki eksi on sekiz bölü üçün karesi artı iki eksi beş çarpı iki. Şimdi parantez almadan sonra gelen işlem önceliği malum üs almaydı. Önce şuradaki üçün karesini bir halledelim. İşlemin geri kalanını aynen yazıyorum. on iki eksi on sekiz çarpı üçün karesi. Bilmeyen arkadaşlar için üçün karesini şöyle açıklayayım. Yukarıdaki iki, üçten kaç tane yazacağımızı gösteriyor. Dolayısıyla iki tane üç yazıp çarparsam buradan karşılığı dokuz. Artı iki eksi beş çarpı iki. Şimdi ben düşünme aşamasına geçiyorum. Şimdi hangisini yapayım diye. Tabii böyle kafamıza göre yapmak yok. Ne yapacağız güzel kardeşim? Çarpma ve bölme sırasına bakacağız. Öncelikle bölmeleri halledelim. on sekizi dokuza böldüğümde buradan bir iki gelecek. beş ile ikiyi çarptığımda buradan karşılığı bir on gelecek. Dolayısıyla işlemi tekrar yazarsam on iki eksi iki artı iki buradan da bir eksi on gelmiş olacak. Eksi iki artı iki birbirlerini götürecekler. En son kalan işlem on iki eksi on olacak. E on ikiden de onu çıkarttığımda karşılığı iki olacak cevabımız için. Yukarıdaki şekilde A B C sıfırdan farklı bir tam sayı olmak üzere K eşittir A artı B çarpı C eksi A bölü B biçimde tanımlanan bir işlem var ve bizden K isteniyor. Şimdi bu tarz sorularda sizden ricam şu. Lütfen A'nın yerine ne yazılmış? Bakıyoruz, A'nın yerine on iki yazılmış. O zaman unutma, A yerine biraz sonra şu işlemi, K işlemini uygularken gideceğiz. A yerine on iki yazacağız. Peki B yerine ne yazılmış? üç. C yerine ne yazılmış? beş. Peki o zaman işlemimizi tekrardan organize edelim burada.
K eşittir. A yerine ne yazılmıştı? on iki artı B yerine ne yazılmıştı? üç çarpı C yerine ne yazılmıştı? beş eksi A yerine on iki yazmış ve B yerine de ne yazmıştı? üç. Artık işlemimiz normal hale geldi. Yeni nesilden klasik hale getirdik. Peki on iki artı çarpıyorum arkadaşlar üç çarpı beşten on beş. on ikiyi üçe bölüyorum. Buradan karşılığı dört. on iki ile on beşi topluyorum. yirmi yedi. dört çıkarttığımda buradan karşılığı yirmi üç olacaktır. Doğru cevabımız D seçeneği. Bilgisayarından bazı matematiksel işlemlerin bulunduğu aşağıdaki çıktıyı alan Hilal, çıkarma, çarpma ve bölme sembollerinin yerine farklı sembollerin geldiğini fark ediyor. Buna göre ters üçgen, yuvarlak ve kare sembollerinin ifade ettikleri matematiksel semboller aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda seçenekleri denemek en doğru olanıdır. Çünkü bir sürü belki atraksiyon yapıp farklı farklı ya bu da olabilir, şu da olabilir diyebileceğiniz hikayelerle zaman kaybedebilirsiniz. Onun için eskaza sınavda böyle bir soruyla karşı karşıya kalırsan güzel kardeşim lütfen hızlı bir şekilde seçenekleri denemeni öneriyorum. Şimdi ben tutup A seçeneği böyle yavaştan yavaştan, sınavda değilim neticede. on beş bölü üç. Yuvarlak için A seçeneği çarpı konulmuş. Çarpı yedi eşittir eksi ikiyi bir deneyeyim. Şimdi hmm, arkadaş benim şu an kafam karıştı. Neden biliyor musun? Çünkü önce bölecek miyim sonra çarpacak mıyım? Hani bilmiyorum kardeşim. Çünkü bölmeyle çarpmanın sıraları aynı. Güzel. Yeni bir şey öğrenme vakti. Eğer bölme ile çarpma aynı anda işlemde mevcutsa böyle peşi sıra soldaki işlemden başlıyoruz biz. Soldaki işlem bölme. on beşi üçe böldüm beş. beş ile yediyi çarptığımda evet o birazcık sıkıntı, neticede eksi iki olmaz. O zaman A seçeneğimi eledim. Geldim B seçeneğine. Ters üçgene bölme demiş. Yuvarlağa eksi demiş. Bakalım bu işlemimizin sonucu ne olacak? on beşi üçe böldüğümde beş. beş eksi yediden karşılığı eksi iki. Oh, bu B seçeneği birinci işlemi tutturdu. Peki ikinciyi sağlarsa işaretleri, sağlamazsa diğer seçeneklere bakacağız. Yuvarlak için B seçeneğinde eksi kullanılmıştı. iki. Kare için de çarpma kullanılmış. Şimdi öncelikle çarpmayı kullanalım. iki çarpı beşten karşılığı on. ondan da on çıkınca sıfır. Arkadaşlar aradığımız seçeneği bulduk. Doğru cevap B seçeneğiymiş. Bir matematik kitabında yer alan beş çarpı iki eksi beş artı sekiz bölü iki eşittir iki ifadesine baskı hatası yapılmış. Buna göre aşağıdakilerde bu öncüllerde verilen ifadelerden hangileri yapılırsa düzeltilmiş olur diye sorulmuş. Öncelikle biz merakımızdan dolayı gidelim şeye bir bakalım. Hata nerede? beş çarpı iki on.
Eksi beş. sekiz bölü ikiden dört. E ondan beş çıktı. beş, dört daha dokuz. Ha, evet iki çıkmıyormuş. Gerçekten bir hata var. Peki bu birinci öncülde bu iş düzeltilmiş mi? Hemen bir bakalım. üç çarpı iki. altı. Eksi beş. Artı. Şurası iki eksi birden karşılığı bir. sekiz ile bire bölersek sekiz. altıdan beş çıktı. bir sekize topladık dokuz. Pek de düzeltilmiş göremedim burayı. Peki geldim ikinci öncüle. Öncelikli olarak şu parantez içerisindeki ikiden beş çıkartıp eksi üçümüzü bir yazalım. Sonra sekizi ikiye bölelim. Buradan dört gelsin. Eksi bir. Şimdi üç ile eksi üçü çarptığımda güzel kardeşim buradan eksi dokuz oldu. dörtten de biri çıkarttığımda üç oldu. Eksi üç, eksi dokuz artı üçten karşıda eksi altı gelecek. Bunda da pek düzeltilmiş gibi gelmedi bana. Devam ediyorum. Şurası üç çarpı iki. Sizin için farklı bir renk seçeyim. üç çarpı ikiden karşılığı altı. Eksi beş. sekiz bölü ikiden karşılığı dört. Eksi bir. Şimdi altıdan beş çıkarsa bir artı dört eksi bir olacak. Eksi bir artı biri götürecek. Dolayısıyla karşılığı dört olacak ve doğru cevap bulmuş olacağız. Demek ki üçüncüsünde bu düzeltme doğru olarak yapılmış. Doğru cevap C seçeneği. A eşittir eksi iki, B eşittir eksi üç olduğuna göre A çarpı B eksi A eksi B kare işleminin sonucu kaçtır denilmiş. Arkadaşlar hemen A gördüğümüz yere eksi iki yazalım. B gördüğümüz yere eksi üç yazalım. Bunu genelde öğrenci arkadaşlar merak ediyorlar. Neden eksi ikiyi hemen böyle parantez içerisine alıyorsun? Güzel kardeşim, kafamızın karışmaması lazım. Çünkü mesela biraz sonra eksi b kare yazarken bunun ne demek istediğimi daha detaylı olarak anlatacağım. A eksi iki eksi ve burasında karşılığı eksi üçün karesi. Hadi gelmişken burada anlatayım. Şimdi biz burada eksi üçe parantez koymazsak eksi üçün karesi şöyle algılanabilir. Böyle algılandığında önce üs alma işlemi gerçekleştirileceği için buranın karşılığı dokuz ve burası eksi dokuz olacaktır. Fakat bizden istenilen b kare, yani b'yi yan yana yazıp çarpmamız. Dolayısıyla bu da eksi üçün karesi olarak gösterilebilecek durumlardan bir tanesi. Lütfen eksili ifadeler böyle işleme yerleştirirken parantez kullanmayı ihmal etmeyin. Şimdi gelelim bu eğitici bilgiden sonra. Eksi iki ile eksi üçü çarpıyorum. Şuradaki işlemi. Eksi iki ile eksi üçü çarptığımda işaretler aynı olduğundan dolayı karşılığı altı. Şurada eksi ile eksiyi çarptığımda artı iki, eksi, eksi üçün karesi dediğimiz mevzu. Eksi üç çarpı eksi üç olduğundan dolayı burası dokuz. altı artı ikiden sekiz, sekizden dokuz çıkarsa karşılığı buradan ne gelecek? Eksi bir gelecektir. Doğru cevap A seçeneğidir. Yukarıdaki şekilde oklar yönünde toplama, çıkarma, çarpma ya da bölme işlemleri sadece bir tanesi yapılmaktadır. Her işlemin sonucu on iki olduğuna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş. Arkadaşlar, Hmm, birinci işlemin bölme işlemi olduğu söyleniyor A seçeneğinde. Bakalım gerçekten öyle mi? Birinci işlem dediğimiz eksi otuz altıyı kime bölmemiz isteniyor? Eksi üçe. Peki. İkisi de aynı işaretli olduğundan dolayı bir kere kesin artı çıkacak. otuz altıyı üçe böldüğümde karşılığı on iki olacak. Evet, birinci işlem bölme işlemiymiş. Bu doğru. İkinci işlem çıkarma işlemidir deniyor. İkinci işlem dediğimiz yer malum burası on eksi eksi iki. Ne yapıyoruz biz? Şu eksi ile eksiyi hemen dağıtıyoruz. Dolayısıyla çarptırdığımızda iki gelmiş oluyor. Artı iki. Buradan da karşıda on iki. Bu da tamamdır. Üçüncü işlem çarpma işlemi ise K'nın karşılığının eksi üç olması gerekir. Yani eksi dört ile eksi üç çarpılırsa deniyor. Bakalım on iki çıkacağı iddiası var. Doğru. Eksi ile eksi çarptığında artı. üç ile dörtü çarptığında on iki. C seçeneği de doğru. Dördüncü işlem çıkartma işlemidir deniyor. on altı eksi eksi dört. Arkadaşlar eksi eksi neye dönecek? Artıya dönecek. Dolayısıyla on altı artı dört buradan yirmi gelecek. Dolayısıyla on iki sonucunu vermez. O halde aradığımız yanlış seçenek D seçeneğidir. Belki merak eden arkadaşlar vardır diye ikinci ve üçüncü işlem aynı ise K eşittir eksi on altı denmiş. Hmm, ikinci ve üçüncü işlem aynı ise K eksi on altıdır denmiş. Hemen bakalım. Mesela biz ikinci işlemin ne olduğunu biliyoruz. Aa evet hatırladım. Çıkartma işlemi B seçeneğinde bakmıştık ona biz hatırlarsan. Yani şimdi neyin kastediliyor? Eksi dört eksi K eşittir on iki oldu. Buranın da K için eksi on altı ile gerçekleşeceği söyleniyor. Bakalım hemen deneyelim. Arkadaşlar eksi eksi artı olacak. Dolayısıyla burası on altı olacak. Eksi artı on altı biliyorsun on altıdan dördü çıkartıyorduk. Dolayısıyla karşılığı on iki olacaktır. Edirne seçeneği de doğru. Doğru cevap D seçeneğidir.